Öğle namazı. Öğle namazı 10 rekattır. 4 rekat ilk sünnet, 4 rekat farz, 2 rekat son sünnettir. Önce 4 rekat ilk sünneti kılınır. 4 rekat ilk sünnetten sonra 4 rekat farzı kılınır. Farzdan sonra da 2 rekat son sünneti kılınır. Öğle namazının ilk sünneti. Kadınlar abdest aldıktan sonra namaz için gerekli örtünmelerini yaparlar. Namaz örtülerini örtüp namaz eteklerini giyerler. Seccadenin üzerinde durup kıbleye yönelirler. Burada Estağfurullahül Azim denmesi tavsiye edilmiştir.
Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim.
Öncelikle niyet edilir.
Niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğle namazının ilk sünnetini kılmaya.
Kadınlar başlama tekbiri alırken ellerini omuz hizasına kadar kaldırırlar.
Allahu Ekber.
Sonra ellerini göğsün üstünde bağlarlar. Sağ elleri üstte olur, gözleri secde edeceği yere bakar. Subhaneke duası okunur.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Euzu besmele çekilir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha suresi okunur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Herhangi bir zammlı sure okunur.
Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abettum ve la entum abidun ma a'bud leküm dinukum veliyedin.
Rükûya eğilinir.
Allahu Ekber.
Rükûdayken eller dizlerin üzerine konur. Rükûda kadınlar çok eğilmezler. Gözler ayak uçlarına bakar. Allah Azim ismiyle tesbih edilir.
Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd.
Secdeye gidilir.
Allahu Ekber.
Secdede alın ve burun seccadenin üzerine konur. Baş iki el arasında olur. Allah Âlâ ismiyle tesbih edilir.
Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala.
Allahu Ekber diyerek secdeden doğrulup oturulur. Tekrar Allahu Ekber denilerek baş secdeye konur.
Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala.
Ayağa kalkılır.
Allahu Ekber.
Eller bağlanarak ikinci rekata başlanır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha suresi okunur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Herhangi bir zamlı sure okunur.
Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr.
Rükûya eğilinir.
Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd.
Secdeye gidilir.
Allahu Ekber.
Allah Âlâ ismiyle tesbih edilir.
Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala.
Allahu Ekber diyerek secdeden doğrulup oturulur. Tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir.
Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala.
Allahu Ekber diyerek doğrulup oturulur. Bu oturuşta ayaklar sağ tarafa doğru çıkar ve yatık olur. Ayakların üzerine değil, yere oturulur. Eller dizlerin üzerinde durur. Ettehiyyatü duası okunur.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Üçüncü rekata kalkılır.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha suresi okunur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Herhangi bir zammlı sure okunur.
İnna a'daynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebter.
Rükûya eğilenir.
Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber.
Allah, Âlâ ismiyle tesbih edilir.
Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala.
Allahu Ekber diyerek secdeden doğrulup oturulur. Tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir.
Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala.
Ayağa kalkıp dördüncü rekate başlanır.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatiha suresi okunur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Herhangi bir zammlı sure okunur.
Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Rükûya eğilenir.
Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd.
Secdeye gidilir.
Allahu Ekber.
Allah, Âlâ ismiyle tesbih edilir.
Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala.
Allahu Ekber diyerek secdeden doğrulup oturulur. Tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir.
Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala.
Allahu Ekber diyerek doğrulup oturulur.
Ettehiyyatü duası okunur.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Allahümme salli duası okunur.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme barik duası okunur.
Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Rabbena duası okunur.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Birahmetike ya erhamer rahimin.
Bu dualar okunduktan sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek sağ tarafa selam verilir ve tekrar Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek sol tarafa selam verilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ve esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Selam verdikten sonra şu dua edilir.
Allahümme ente selam ve minkes selam. Tebarek de ya zel celali vel ikram.
Böylece öğle namazının ilk sünneti biter. Farzını kılmak için ayağa kalkılır.